Sevgililer Günü'nü diğer özel günlerden ayıran bir fark vardır. Anneler Günü, Babalar Günü, Öğretmenler Günü gibi günleri. Hayatımızı yönlendirmiş, dünyaya getirmiş, büyütmüş, eğitmiş, büyük emek sarf etmiş tek bir kişi için kutlarız. Onlarla artık bir araya gelemediğimiz zamanlarda bu günler vesilesiyle hatırlar, gönüllerini alırız. Sevgililer Günü ise her sene bir başka kişiyle kutlanabilir. Yıllarca hayatın paylaşıldığı sevgililer unutulup, üç gün önce tanışılan biriyle bile bugün kutlanabilir. Çünkü aşk tüm çirkin ve düşük özellikleri güzel ve yüksek özellikler olarak değiştirmektedir. Aşk gözlerle değil, Eros'un okuyla büyülediği kör bir akılla başlar. Aşkın aklı yargılama özelliğinden yoksundur. Bu şekilde gözleri olmayan aşk, aceleyle sevdiğine doğru kanatlanır. İşte bu yüzden aşk, sabırsız çocuk gibidir ve bu nedenle her zaman yanlış seçimler yapar. Çocukların oyun oynarken hile yaptıkları gibi aşk da hilebaz ve yalancıdır.
Al sana on dört Şubat, timeline'ın haline bak. Her fotoda aynı kalp, gösteriş olsun maksat.